Herkese günaydın. Ben Bora Öztürk. Power Trade Finance adına bir Money Talks yayınında daha birlikteyiz. Bugün on Ağustos Salı günü, haftanın ikinci işlem günündeyiz. Şöyle hemen takvime göz atalım. Dün biraz sakin geçmişti. Bugün de aslına bakarsanız biraz sakin görünüyor. Takvim yoğunluğu yok. Ancak saat on ikide Euro bölgesinden önemli bir veriyi takip ediyor olacağız. Almanya Z E B ekonomik hissiyatı Ağustos ayına ait ve bakacak olursak önceki açıklamaya göre ciddi bir düşüş beklentisi içerisinde. Tabii ki bu beklenti veya beklenti altında bir açıklama Euro tarafında bir zayıflamaya da işaret edecektir. Saat on dokuzda da A B D tarafından gelecek kısa vadeli enerji görünümüyle alakalı bir haber verimiz var. Anlaşıldığı gibi bugün de sakin geçecek diyebiliriz. Yarına bakacak olursak iki tane A B D haberini takip edeceğiz. Önemli iki haber takibimizde olacak ve özellikle Perşembe günü tabii ki Merkez Bankası'ndan gelecek olan faiz kararı radarımızda olacak. Bakalım piyasa nasıl etkilenecek. Şimdi önemli haber başlıklarımıza şöyle bir geçiş yapalım. Avrupa Birliği artan vakalara rağmen A B D'ye seyahat yasağı uygulamayacak haber başlığımız. Avrupa Birliği A B D'de vakaların belirlenen eşiği aşmasına rağmen seyahat yasağı uygulamayacağını bildirdi. Konu hakkında bilgi sahibi olan iki kaynak önümüzdeki iki hafta virüsün gelişmelerini de yakından takip edecekler ve güncel olarak A B D'de günlük vaka sayısı son on dört günde her yüz bin kişide iki yüz yetmişe yükselmiş durumda ve Avrupa Birliği'nin belirlediği limit ise yetmiş beş seviyelerindeydi. A B'nin kararı ise tavsiye niteliğinde ve her ülkede bu konuda farklı karar alabilir gibi görünüyor. Şimdi gelelim yine altın. Tabii ki geçen haftanın ve bu haftanın en önemli ürünlerinden, en önemli hareketlilik gösteren ürünlerinden bir tanesi. Altın yeniden ölüm kavşağında haber başlığımız. A B D'de tarım dışı istihdam verisinin güçlü bir toparlanmaya işaret etmesiyle altın fiyatları sert bir düşüş kaydederken değerli metalin elli günlük ortalaması iki yüz günlük ortalamasını da aşağı yönlü kesti ve bu keşi-, kesişim en son Şubat ayında gerçekleştiğinde altın yüzde sekiz civarında bir değer kaybetmişti. Özellikle Cuma günü tarım dışı istihdam verisinin tabii ki beklenenin çok üzerinde gelmesi ve A D P'deki durumun tam tersi bir şekilde açıklanmasıyla birlikte fiyat onsta yüzde yediden fazla düşüş kaydetmişti. Ve bakacak olursak F E D'den yapılan açıklamalarda istihdam piyasasının varlık alımı azaltılması, azaltımı kararını etkileyecek ana faktörlerden biri olacağı vurgulanmıştı. on yıl vadeli A B D tahvil faizi tarım dışı istihdam verisi öncesinde yüzde bir nokta on yedi seviyesinde bulunurken veri sonrasında bir nokta otuz bire kadar yükseldi ve ons altın fiyatına şöyle bir bakacak olursak Temmuz ayına dar bir fiyat aralığında geçiren, Temmuz ayını dar bir fiyat aralığında geçiren ons altın tabii ki T D İ verisi sonrası ciddi bir aşağı yönlü kesişim gerçekleştirdi ve bu da düşüş eğilimine girdiğinin bir işareti olarak yorumlanmıştı. Nisan ayından itibaren artan enflasyon ve F E D Özellikle Fed'in para politikasında hala güvercin mesajlar vermesiyle tekrar bir yükseliş gerçekleşmişti. Ancak Haziran ayında bin dokuz yüz doları geçerek Ocak ayından beri en yüksek seviyeye kadar bu hareketi devam ettirmişti. Daha sonrasında tabii ki Nisan'dan bu yana ilk defa bin yedi yüz kırk doların altını gören ons altın bin yedi yüz otuz altı dolar civarında şu an itibariyle işlem görüyor. Ve gelelim Fed tarafından açıklamalara. Fed yetkililerinden varlık azaltma çağrıları haber başlığımız. Fed Başkanı Powell'ın daha önce yaptığı varlık alımlarının azaltılmasıyla ilgili tartışmaların resmen başladığı, başladığı yönündeki açıklamalarının ardından Fed yetkilileri de tabii ki kamuya açık platformlarda ardı ardına bu konularda açıklama yapmaya ve değerlendirmelere devam ediyor. Son olarak Atlanta ve Boston Fed başkanları konuya ilişkin görüşlerini dile getirdi ve iki Fed üyesi İş, iş gücü piyasasındaki güçlenme dikkate alındığında Fed'in varlık alım azaltmasına en erken Eylül ayında başlaması da gerektiğini e, kaydetmiş, dile getirmiş oldu. Fed'in sonbaharda varlık alımlarını azaltmaya başlaması gerektiğini belirten e, Fed yetkilileri ise varlık alımlarının istihdam yaratmaya artık yardımcı olmadığını, ev ve et otomobil fiyatlarını yukarı çektiğini belirtti. Bakalım bu konudaki görüşler genellikle varlık alımlarının azaltılmasının erken tarihlerde başlaması yönünde. Bu da tabii ki artı değer katmaya en azından beklentiler dahilinde devam ediyor. Ve gelelim petrole. Petrol üç haftanın dibinden döndü haber başlığımız. Petrol fiyatları üç haftanın en düşüğüne geriledikten sonra salı günü piyasaların talep görünümüne odaklanmasıyla yükseldi. Vadeli kontratlar New York piyasasındaki önceki iki seansta yüzde dörtten fazla yükseliş kaydederek varil başına altmış yedi dolar civarına yükseldi. Delta vakalarındaki, Delta varyantı vakalarındaki artışa rağmen beklentiler küresel talebin aslında güçleneceği ve piyasaların da yıl sonuna doğru sıkılaşacağı yönünde. En azından e, son yükselişin öncesindeki etkiden dolayı düşüşler gerçekleşmişti ve petrol piyasalarının yapısı da Delta varyantındaki yükselişle birlikte zayıfladı bir yandan. Petrol, e, özellikle Brent petrolün farklı vadelerdeki fiyat farkı piyasanın baskıladığına, piyasanın baskılandığına işaret eden e, yapısında ve bu da yakın vadeli kontratların uzak vadeli kontratlara göre daha yüksek bir fiyattan işlem gördüğüne işaret ediyor. Evet, gelelim şimdi birazcık daha gerçekleri konuşmaya, en azından teknik grafiklerimizdeki son durumu inceleyelim ve Euro dolarla başlangıcımızı yapıyoruz. Yine günlük grafikteki bu beklentiyi uzun süredir takip ediyoruz ve fiyatın bir on sekiz doksan beş üzerindeki hareketi bir yirmilere daha aksi bir durumda tabii ki bir on yedi seksen altı destek bölgesini tekrar ziyaret edeceğine ilişkin öngörümüz vardı ve Haftanın ikinci gününde önemli destek bölgesinin altında dün itibariyle kapanış gerçekleştirdik ve bir on yedi kırk dokuz, bir on yedi seksen altı artık fiyat için önemli bir direnç bölgesi. Bölge altında kaldığımız sürece kısa vade bir on yedi sıfır beşleri takip ediyor olacağız. Ancak bölge üzerinde bir hareket gerçekleştiremeyecek ve günlük kapanış oluşturamayacak olursa baskının tekrar satış yönünde yeni bir yeni bir dip denemesi yapma ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Saat on ikide de Z E W ekonomik hissiyatı açıklaması eğer beklenti dahilinde gelecek olsa dahi önceki açıklamalara göre kötü bir açıklama gerçekleşeceğinden dolayı buradaki satış baskısını da arttırma potansiyeline sahip olacak. Sterlin dolara bakacak olursak günlük grafikten takip ettiğimiz bir diğer önemli paritemiz ve aslında satış baskısının burada da devam ettiğini net bir şekilde görüyoruz. Özellikle uzun süredir takip ettiğimiz bölgenin üzerinde günlük kapanışların gerçekleşmemesi durumunda satış baskısının kademeli olarak aşağı yönlü devam edeceğini ve bir otuz sekiz seksen altı, bir otuz sekiz yirmi altı ve sonrasında bir otuz yedi yirmi dokuz seviyelerine kadar bu satışı kademeli olarak takip edebileceğimizi söylemiştik. bir otuz sekiz seksen altıya ulaştı ve bir otuz sekiz yirmi altı gün içerisinde muhtemelen, e, ulaşılacak seviye olarak görünüyor. Tabii ki seviye altında baskının devam etmesi durumunda bir nokta otuz yedi yirmi dokuza kadar bu hareketin devam edebileceğini öngörebiliriz. Tabii ki bu senaryomuz bölgenin altında olduğumuz sürece ve bölge üzerinde günlük kapanış gerçekleşmediği sürece devam edecektir. U S D Japon yenine bakacak olursak dört saatlik grafikte takip etmeye devam ediyorduk ve önemli bir yükseliş sonrası ara direnç bölgesi üzerinde test ve ardından alımların devam ettiğini görmüştük ve beklentimiz yüz on nokta beş yüz seksen bir yüz on altı yüz doksan dokuz bölgesinin tekrar test edilmesi yönündeydi. Fiyat bölgeye yaklaşmış durumda, alımların yüksek ve alımların hala baskılandığını, daha doğrusu alım yönlü baskının devam ettiğini söyleyebiliriz. Bölge üzerindeki kapanışlarla birlikte dirençlerimizi kademeli olarak takip edeceğiz. Gün içerisinde gerçekleşmesini bekleyebileceğimiz bir düzeltme hareketi olması halinde ara destek olarak yüz on seviyesini ve artık ana destek olarak da yüz dokuz sekiz yüz kırk ikileri takip etmeye devam edeceğiz ve bölge altında olduğumuz sürece kısa vade satış baskısı, ancak destek bölgesi üzerinde kaldığımız sürece de orta vade yükselişin devam etme ihtimali devam edecektir diyelim. Ve gelelim dolar T L'ye. Bu haftanın en önemli ürünlerinden bir tanesi. dört saatlik grafikte önemli bir yükseliş kaydetmişti ve direnç hattı üzerindeki hareketin en azından sekiz altmış dört ve sekiz altmış yedi bölgesine kadar devam edeceğini söylemiştik ve fiyat dün itibariyle bölgeyi test etti ve şu an hala burada bulunuyor. Muhtemelen Perşembe günü açıklaması gelene kadar bölgenin üzerinde bir hareketlilik olmayabilir. Ancak sekiz kırk dokuz ve sekiz elli dört bölgesine doğru bir geri çekilme tekrar alım yönlü tepkiyi bulacak ve yine geldiği satış baskısı aldığı bölge olan sekiz altmış dört ve sekiz altmış yediye kadar bir yükseliş durumu söz konusu olacaktır. Bölge üzerindeki dört saatlik kapanışlarla birlikte tabii ki sekiz yetmiş altı ve sekiz seksen iki tarihi zirve testini de tekrar gerçekleştirme imkanı bulacak. dax grafiğimize bakalım. dört saatlik grafikte yatay destek hattı oluşturdu ve direnç destek dönüşümü bölgesi üzerindeki kapanışlarda aslında tekrar bölgeyi fiyata destek olarak çalıştırmaya devam ediyor ve on beş bin sekiz yüz on yedi nokta iki seviyesi üzerindeki hareket artık özellikle dört saatlik kapanışla birlikte son düşüş trendinin tekrar yükseliş yönlü bir trende dönüşeceğini söyleyebiliriz. Ve böyle bir durum söz konusu olması durumunda ilk olarak beklentimiz on beş bin sekiz yüz altmış sekiz nokta üç seviyesini takip ediyor olacağız. Ardından on beş bin dokuz yüz altmış takibimizde olacak. Olası düzeltme seçeneklerinin gerçekleşebileceği iki tane seviye on beş bin sekiz yüz on yedi, yani zirvenin üzerindeki hareketle birlikte takibimizde olacak. Bakalım Z E V ekonomik hissiyatıyla birlikte hem Euro dolarda hem de dax üzerinde bir değişim gerçekleşmesi kısa vadede olsa da mümkün. Ve gelelim ons grafiğimize. Günlük grafikten baktığımızda aslında çok ciddi bir bölgeye kadar çok sert bir hareket gerçekleşti kapattığımız hafta itibariyle ve bin altı yüz yetmiş altı bin altı yüz seksen üç bölgesinden tekrar tepki almış olsa da son direnç destek dönüşümü bölgesinin hala altında fiyatlamaların devam ettiğini görüyoruz. Ve bin yedi yüz kırk beş bin yedi yüz elli beş bölgesi üzerinde en yakın direnç seviyemiz olan bin yedi yüz seksen dokuzu takip edeceğiz. Bölge altında olduğumuz sürece tekrar satış baskısının gerçekleşmesi muhtemel. dört saatlik grafiğe baktığımızda zaten fiyat dün itibariyle ilk tepkisini yine bu bölgeden almış görünüyor. Orta vade, en azından kısa vade bir yükselişin bin yedi yüz doksan bir bölgesini test edebilmesi için kesinlikle bin yedi yüz elli beşin üzerinde saatlik bir hacimli yükseliş hareketi ve ardından dört saatlik kapanışla birlikte bölgenin test etme, e, test edilme isteğinin artacağını söyleyebiliriz. Ama şu anki görünümde hala kısa vade ve orta vade satış baskısı altında olduğumuzu söylemek mümkün. Brent petrol grafiğimize bakalım. Haftalık grafikte aslında önemli bir bölgenin daha önce kırıldığını ve tekrar yeni bir kırılım olması durumunda altmış dokuz yetmiş dörtlere kadar hızlı bir iniş, en azından bu bölgenin tekrar doldurulacağını söylemiştik ve fiyat tam olarak bu seviyeden tepki almış görünüyor. Günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte üzerimizde hala ciddi bir direnç bölgesi mevcut ve dört saatlik grafikten inceleyecek olursak da aslında bir direnç hattı fiyat oluşturmuş durumda kendisine.
Ve inceleyecek olursak üçüncü temas durumu söz konusu olabilir. Yükselişlere karşı eğer direnç hattı altında kaldığımız sürece tekrar satış baskısının altmış sekiz kırk üçlere kadar devam edebileceğini söyleyebiliriz. Direnç hattı üzerindeki hacimli kapanış olması tabii ki fiyatı yetmiş üç otuz dört bölgesine kadar hızlı bir şekilde yükseliş yönlü destekleyecektir. Tamamen teknik olarak şu anki görünüm bu şekilde, ancak dediğimiz gibi bir güzel bir dip seviye oluşturuldu. Ancak direnç hattı altında kaldığımız sürece tekrar bölgenin test edilmesi mümkün. Brent petrolden sonra kripto tarafına bakalım. Bitcoin'i şöyle bir inceleyelim. dört saatlik grafikte ve günlük grafikte takip ettiğimiz kriptoda aslında dün itibariyle söylediğimiz kırk altı bin dokuz yüz otuz seviyelerini tamamladı diyebiliriz ve günlük grafikte zaten önemli bir direnç hattı üzerinde fiyatlamanın gerçekleştiğini takip etmiştik ve ilk olarak kırk altı bin dokuz yüz otuz günlük destek direnç dönüşüm bölgesi olması sebebiyle önemli demiştik ve beklentimizi karşıladı. Şu anki görünümde seviye altında olduğumuz sürece geri çekilmelerde kırk bir bin üç yüz otuz kabul edilebilir bir bölge olacaktır. Bölgenin üzerinde kaldığımız sürece tekrar yükseliş yönlü tepki bulmamız mümkün. Ancak hemen öncesinde kırk bir bin üç yüz otuz ve kırk bin dolar bandı en azından geri çekilmelerde üçüncü temas durumu söz konusu olacak ve direnç destek dönüşümü bölgesiyle ilk etapta yatay destek hattı üzerinde kalmak koşuluyla, tabii ki dört saatlik hacimli bir kapanış satış yönlü gerçekleşmemek koşuluyla bölgede oluşabilecek alım yönlü tepkileri tekrar kırk altı bin dokuz yüz otuz seviyesine kadar takip edebileceğiz. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da da üç bin yüz doksan üç dolarlık seviyemiz test edildi ve geri çekilme sonrası destek seviyesi eski direnç destek olarak çalışabilir demiştik ve buradan alınan tepkiyle tekrar bir zirve testi gerçekleştirilmiş durumda. Şu an görünüme bakacak olursak aslında bir uyumsuzluk mevcut tepelerde ve kısa vade oluşabilecek bir çift tepe senaryosuna karşı geri çekilmeleri tekrar iki bin dokuz yüz on desteği olarak takip ediyor olacağız. Bir dikdörtgen durumu söz konusu olabilir, bir konsolidasyon oluşturabilir fiyat burada kendisine. Çünkü hemen altımızda bir de üçüncü temas durumunda olacak olan bir yatay destek hattımız mevcut. İki seçeneğimiz var gün içerisinde. Geri çekilmelerde iki bin dokuz yüz on desteğini takip ediyor olacağız. Özellikle üç bin yüz doksan üç üzerinde dört saatlik kapanışla birlikte artık üç bin dört yüz seksen altı nokta yetmiş beş seviyesi kademeli olarak takibimizde olan ilk direnç seviyesi olacak. Evet, aslında yine, e, önemli bir haftadayız çünkü her hafta piyasa etkileyecek önemli bir iki tane haber mevcut oluyor ve geçtiğimiz haftanın etkileri bu hafta henüz bitmiş durumda değil ve devam ediyor. Özellikle Perşembe günü Merkez Bankası'ndan gelecek olan, e, haberi takip ediyor olacağız. Faiz kararını takip ediyor olacağız.
Gün içerisinde de takvimimiz boş olsa dahi gelecek olan açıklamalar eşliğinde grafiklerimizi ve analizlerimizi güncellemeye, size destek olmaya devam edeceğiz. Saat on beşte soru cevap yayınımızda daha detaylı incelemede görüşmek üzere. O saate kadar kendinize iyi bakın. Her zaman hatırlatmamızı yaptığımız gibi herhangi bir üründe ticarete girmeden önce mutlaka hem temel hem de teknik konularda yatırım danışmanlarımızdan bilgi almayı unutmayın. Saat on beşte tekrar görüşmek üzere.